Sana kaşar deyip nimetten sayacağıma motor deyip parçalarını sayarım yo. Ben M C yara bandı, fit ince belli çay vardı. Fuck you, fuck man.
AIDS'in var senin, veremezsin güzelim. O güzel saçına vurdum tarı başına. AIDS'in var senin, veremezsin güzelim. O güzel saçına vurdum tarı başına.
Canıma işledim bir anda, memen her zaman kanımda, item kalmadı çarımda, seni yapamadım karımda, şarj hallettim yanımda, bitmeyecek şarjımda, oturmaya mı geldi kalkında, sesli mesaj atma babam yanımda. Bu şarkının da sözleri yok aslında. Var aslında. Sen benden gittin gideli, mosmor ettim ben sağ elimi. Daha ellemeden ellerin oldun. Zaten istemem senden bir daha. AIDS'in var senin, veremezsin güzelim.
AIDS'in var senin, veremezsin güzelim. O güzel saçına vurdum tarı başına.
Geldi de gittin, gitti de bittin, ne yaptın ettin, dalga mı geçtin? Sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına varamadın, her şeyi yaktın. Görüldü attın, telefonu sattın, çorapla yattım, kankama gittim, ben sana bittin, sen beni ettin, ben sana tavdım, sen bana yardım. İttin, attın, düştüm, kalktım, baktım serdi, onlar geldi, muz verdi, hep yerdi, amcası geldi, dayısına verdi, babası derdi, kardeş ne yapıyorsun kafama geldi, yo, yo.
AIDS'in var senin, veremezsin güzelim. O güzel saçına vurdum tarı başına.
Yo. Sene iki bin on altı. Aylardan Ekim. Kalktı yine. <coughs> Başım ağrıyor ama doktora gitmedim, etmedim, bekledim, sevmedim, sövmedim, saymadım, satmadın, sanmadım, bakmadın, görmedin, gezmedin, geçmedin, gülmedin, duymadın, kanmadın, kızmadın, kırmadın, dökmedim, dalmadım, dönmedin, düşmedin, doymadım, çizmedim, çözmedim, çalmadım, çırpmadım, çekmedin, çıkmadım.
Her şeyi anlattım korkmadın, kaçmadın kanmadın, kalmadın sarmadın yarmadın bitmedin bozmadın bulmadın basmadın kasmadın düşmedin eşmedim aşmadım. Kesmedin küsmedin esmedin bulmadın bitmedin binmedim inmedim bilmedim azmadım bezmedim ezmedin düzmedim üzmedim süzmedim. Dişim geçti ama başımsa durmadı, ağrıdı kusmadım, bağırdım duymadın, sıyırdım olmadı, sıkıntım on katı kotaysa dolmadı, sevindim zorladım, geğirdim zorladım, evirdim çevirdim kaç dedi baş dedim ağrıyor geçmedi, çağırıyor hep beni, ekleyip ban attım, hak etti kanattım, ağzını burnunu bazısı kudurdu, anladım oyun bu. Gel dedi gitmedim, git dedi bitmedi, ip dedi kopmadı, ne dedim yokladım, oynadım pes dedi, hep dedim barçayım, yok dedi Madrid'i, al dedi almadım, ver dedi vermedi, takmadı gelmedi, yakmadım terledi, ben dedim sen dedi vermedi, sen de mi yes dedim yok dedi, salladım çok dedi. Yok dedi. Çok dedi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Gel dedim ben sana, ver dedim ben sana, gel ver, gel ver, vermedin sen bana. Dün gece bekledim gelmedin gittim, ben de nettim bilmem bittim, sen de sattın ben de yattım, sabah olmuş kalktım jilette boynumu yardım, ölüyorum sandım help me yardım yo, help me yardım, help me yardım yo, yo. Gel dedim ben sana, ver dedim ben sana, gel ver, gel ver, vermedin sen bana. Dün gece resmine baka baka yattım, sen yoksun diye eşekle yattım, ampul patlamış yenisine taktım, kalktım C S attım, şarkıyı komple attım, resmine bakarak gözümü kanattım. İlk on bir almadılar çünkü sakattım, admine H S attım, bana bana attı yo. Yo. Nakaratı söylemeyi unuttum. Olsun. Yo. Yo. Neyse söyleyeyim gitmeden. Gel dedim ben sana, ver dedim ben sana, gel ver, gel ver, vermedin sen bana.